Bu, bu, bu çok güzel, hoşuma giden, Türkiye'de görmeye alışık olmadığımız bir sahne. Ee, hep savunduğum bir şeydir. Yani e, her şeyi devletten beklemeyip e, sivil toplumun bu sosyal sorumluluk projelerine el atması falan filan. Şimdi siz yadırgıyorsunuz bunu. Ben yirmi yedi sene yurt dışında yaşadığım için bilirim, biliyorum, gördüm gözümle. Mesela Amerika'da bir otoyolda giderken tabela vardır. Der ki bu yol, otoyol kenarındaki çöpler işte A B C Holding personeli tarafından temizlenmiştir. Ee, hem sosyal sorumluluk hem e, bir reklamını da yapıyor kendi çapında. Ee, bundan on beş yirmi sene önce İstanbul'dayım. Bayağı, o zaman yurt dışında yaşıyorum. Tatile geldim. üç dört ay boş vaktim var. Dedim ki ya İngilizce dersi boş geçen bir ortaokul falan bulursam gideyim gönüllü ders vereyim. Milli Eğitim Müdürlüğü'nü aradım.
Hı.
Yok dedi kardeş yapamazsın. Sos, ne, e, pedagojik bilmemden yok. Formasyon bir şeyler. İyi peki. Kendim gittim fakir bir semtte e, bir okul buldum, ortaokul. Müdüre dedim ki ben böyle böyle her gün gelirim. Dersler boş geçiyor adam dedi sene başından beri. Tamam dedim ben her gün geleceğim. Nasıl yani dedi, para almayacak mısınız? Almayacağım dedim. Bana şüpheyle baktı. Niye geliyorum? Hani hemen vardır ya Orta Doğu kafası, ajan mıdır nedir? Ne bekler?
Ben bu adamı okula alırsam şimdi. <laughs>
Evet, evet. Neyse adamı ikna ettim de gittim de. Yani gönüllülük Batı kültüründe, Avrupa Birliği'nde, gelişmiş e, hür dünyada e, gönüllülük çok şey, muhteşem bir organizasyondur, şeydir. E, organize olmuş bir sivil toplumdur. Yerel yönetimlerle çalışır birlikte. Onun için tebrik ederim. bir Mayıs'ı da ben yadırgamadım.
Evet, güzel.
Yani biz artık kabullenemiyoruz ama iki bin on sekizden beri e, Türkiye Cumhuriyeti özgür olmayan ülkeler statüsündedir. E, son derece Cumhuriyet tarihinin en otoriter, en baskıcı, en dayatmacı, en despot iktidarı tarafından yönetiliyor Türk milleti. Maalesef bu manzaraların tabii ki şeyle bağlantısı var. Ekonomimizle, cebimizle bağlantısı var. Ee, mesela Mehmet Şimşek hep şeyden bahsediyor işte, o da laf salatası, kamuda tasarruf, kamuda tasarruf, mali disiplin falan filan. Ama bu ekonomik sorunlarımızın hiç mi bu görüntülerle alakası yok? Dün bir Mayıs'ta gördüğümüz Saraçhane'deki görüntülerle veya hukuk devletiyle veya anayasa ihlaliyle hiç mi alakası yok da arkadaş bir kelime etmezsin bu ülkenin ekonomiden sorumlu bakanı olarak?
Bir tane uyarı cümlen olmaz mı çalıştığın iktidara, çalıştığın Recep Tayyip Erdoğan'a? Sa- yani sadece ekonomik tedbirle milleti fakirleştirerek mi ekonomiyi çözebileceğini zannediyorsun da bu, bu, bu tür manzaralara, e, hukuk devletinin rafa kalkmış olmasına ağzını açmıyorsun? Ben bunu merak ediyorum. E, yani Batılılar da gidip de para aradığı, görüştüğü e, sermaye çevreleri de eminim bu manzaraları önüne koyuyorlardır. Ee, yani çünkü anayasa, anayasayı tanımayan bir iktidarın sözcüsü ve temsilcisi Mehmet Şimşek sermaye çevreleriyle görüşüyor. E, e, millet de aptal değil. Ben paramı nereye götüreceğim, nereye yatırım yapacağım, e, nasıl bir ülkedir, paramı geri alabilecek miyim, yoksa her şey bir adamın iki dudağının arasında mı diye mutlaka düşünecektir sermaye çevreleri. Onun için ben buna şaşırmıyorum. Yalnız bir iki dakikanızı rica edeceğim.
Tabii buyurun.
İzleyicilerinizle bir şey paylaşmak istiyorum. Az önce ilk bölümde kulak misafiri oldum. Eğitimde yeni müfredattan falan bahsettiniz.
Hı hı.
Ee, ben üç beş gece önce de sizin kanalda akşam programında e, C H P'nin e, eğitimden sorumlu gölge bakanı, Eğitim Bakanı'na da sordum.
Hocam ben izledim o programı.
iki bin Evet, e, şimdi burada izleyicileriniz de duysun.
Senem Tuğla Ilgaz'la.
iki bin yirmi dört yılında, iki bin yirmi dört yılında Türk milleti eğitime bu sene bedava zannettiği devlet eğitimine kırk milyar dolar vergi verecek. Bakın, dolar diyorum bakın, bir trilyon bilmem kaç yüz milyar lira vergi verecek. Bunu üç yüz iş gününe böldüğünüz zaman bugün iki Mayıs iki bin yirmi dört günü eğitime Türk milleti yüz yirmi beş milyon, yüz otuz milyon dolar vergi gönderecek. Ve bunu hangi kafaya gönderiyor biliyor musunuz? Hangi zihniyetteki insanlara gönderiyor bu vergiyi? Eğitimi sen yönet diye. Diyor ki adam, anaokulundan itibaren belli bir yaşam tarzı öğreteceğiz. Siz de geliyor, biz de burada oturuyoruz. Aa, müfredatı öyle yaptı, böyle yaptı, onu çıkardı, bunu ekledi diyoruz. Bakın zihniyet, anaokulundan itibaren ben bir kalıba sokacağım. Kendi kafamdaki toplumu yaratmak için belli bir kalıba sokacağım diyor. beş yaşındaki çocuğu. dört beş yaşında başlayacağım diyor. Bunların bir bakanı, ben demiyorum, o diyor, eğitim düzeyi arttıkça A K P'nin oyları, bizim partinin oyları düşüyor diyor.
Ve biz bu insanlara ve dinine ve kinine bağlı bir nesil istiyorum diyor. Ve biz bu kafaya her gün, her mesai günü yüz yirmi beş milyon dolar eğitime vergi gönderiyoruz. Karşılığında ne alıyoruz? Hepimiz biliyoruz. on iki sene eğitimden sonra sıfır çeken on binlerce çocuk alıyoruz. Eğitimde ne aldığımızı görmek istiyorsanız sokak röportajlarında sorulan bazı sorulara verilen cevaplara bakın. Yarışma programları, yarışma programlarında verilen cevaplara bakın.
Yoksulluğa bakın hocam. Yoksulluğa. İyi eğitimle bu kadar yoksul olmaz.
Yani bunları hem diyoruz ki kamuda tas-, ya sadece kamuda tasarruf da verdiğimiz verginin ne kadar olduğunun yanı sıra karşılığında ne aldığımıza da bakmamız lazım.
Doğru.
otuz sekiz milyar dolar eğitimin bütçesi.
Evet.
Bu şey hariç, okul aile birliği yok, bağış yap, odur budur, bunlar hariç. Böyle bir rakam olur mu ya? Yani ben bunu e, söylemezsem olmazdı.
Olmaz.
İlk bölümde tartıştınız ama kamuoyu bilsin istiyorum ki, aa devlet eğitim, aman eğitim çok önemlidir, devlet eğitimden çekilmesin, şu bu. Ama arkadaş bir de karşı, ne karşılığında ne alıyoruz? Ona bakmamız lazım bu kadar paranın.